Bilgi Blockchain'den herkese selamlar. Son birkaç yıldır kripto paralar gibi N F T'ler de oldukça popüler hale geldi ve bazı soruları da beraberinde getirdi. Bunlar bir moda mıydı yoksa bir devrim mi? Belki de bir saçmalıktan ibaretti, kim bilir? Bu videomuzda N F T'lerin ne olduğunu, nasıl çalıştığını ve neden son zamanlarda bu kadar popüler olduğunu inceleyeceğiz. N F T'ler, dijital varlıkların benzersizliğini koruyan blockchain teknolojisi kullanarak yaratılan bir tür kripto varlık olarak tanımlanabilir. Bu, özellikle dijital sanat, müzik, videolar ve diğer sanal varlıkların tekil olarak belirlenmesini sağlar. N F T'lerin çalışma prensibi oldukça basittir. Bir N F T, bir blockchain'de benzersiz bir kod dizisi olarak kaydedilir ve bu kod dizisi o varlığın orijinalliğini ve sahipliğini doğrular. Bu, dijital varlıkların tekil olarak tanımlanabilmesini sağlar ve aynı dijital varlığın farklı sürümleri oluşturulsa bile her biri farklı bir N F T kod dizisiyle temsil edilir. N F T'ler ile ilgili birçok olumlu düşünce olsa da onlar hakkında olumsuz düşünenlerin sayısı da pek de az değildir. Ama önce iyilerden başlayalım. Bunlardan ilki N F T'lerin dijital sanat gibi dijital varlıkların sanatçılarına ve yaratıcılarına telif hakkı koruması sağlamasıdır. Önceden dijital sanatçılar eserlerinin kopyalanmasını ve çalınmasını önlemek için çok az seçeneğe sahipti. Ancak N F T'ler sayesinde bir sanatçı eserinin tekil olarak tanımlanmasını ve sahipliğinin doğrulanmasını sağlayabilir. Bu, sanatçıların dijital eserlerinin orijinalliğini korumasını ve onlara haklarına saygı gösterilmesine yardımcı olur. Hak yemez yani. İkinci neden N F T'lerin yatırım fırsatları sunmasıdır. N F T'ler dijital varlıkların benzersizliğini koruduğu için nadir veya aranan eserler değerlerini artırabilirler. Örneğin bir N F T koleksiyonunda bulunan nadir bir dijital sanat eseri bir gün ilgi görebilir ve değeri yükselebilir. Bu, N F T'lerin bir yatırım aracı olarak da kullanılmasını sağlar. Ancak aman diyelim, satın aldığınız N F T'nin hiçbir önemi de olmayabilir. Dikkatli olun. Üçüncü neden N F T'lerin merkezsiz bir yapıya sahip olmasıdır. N F T'ler blockchain teknolojisi kullanarak merkezi bir otoriteye veya aracıya ihtiyaç duymadan doğrudan alıcı ve satıcı arasındaki işlem yapılmasını sağlar. Bu daha adil bir sistemdir ve sanatçıların daha fazla kontrol sahibi olmasını imkanlı kılar. Bunlar N F T'ler hakkında olumlu düşüncelerdi. Ancak elbette hala soru işareti olarak kalan kısımlar da var. İlk olarak N F T'lerin çevresel etkileri bir miktar eleştiriliyor. N F T'lerin çoğu Ethereum gibi blockchain ağlarında oluşturuluyor ve bu ağlar büyük miktarda elektrik tüketiyorlar. Bu çevresel etkilere neden olabilir ve enerji kaynaklarının tükenmesine yol açabilirler. İkinci eleştiri N F T'lerin saçmalığına yönelik. N F T'lerin bazıları çok çok yüksek fiyatlara satılıyor ve bazı insanlar sadece bir dijital varlığın sahibi olmak için yüz binlerce dolar harcıyorlar. Bu birçok kişi tarafından saçma bulunuyor ve N F T'lerin bu uçuk değerlere sahip olmadığına dair eleştirilere neden oluyor. Son olarak N F T'lerin yaratıcıların haklarını koruyup korumadığına dair eleştiriler de mevcut. Bazı sanatçılar N F T'lerin telif haklarını koruduğunu savunsa da diğerleri yine de çalıntı eserlerin N F T olarak satılabileceği konusunda endişeli. Bu da sanatçıların dijital eserlerinin gerçekten orijinal olup olmadığını Doğrulamak için daha fazla adım atmaları gerektiği anlamına gelebilir. N F T'lerin geleceği hakkında ise henüz belirsizlikler var. Bazı insanlar N F T'lerin sadece bir moda akımı olduğunu düşünüyorlar ve yakın gelecekte popülerliğin azalacağına inanıyorlar. Ancak diğerleri N F T'lerin sanat ve diğer dijital varlıkların geleceği olduğuna inanıyorlar ve bu alanda daha fazla yenilik ve gelişmenin olacağını düşünüyorlar. Sonuç olarak N F T'ler, dijital varlıkların benzersizliğini koruyan blockchain teknolojisini kullanarak yaratılan bir tür kripto varlık olarak tanımlanabilir. Bugünlük bizden bu kadardı. Umarız video sizin için bilgilendiricidir ve içeriklerimizin devamını görmek için sizi teşvik etmiştir. Eğer öyleyse kanalımıza abone olmaya davetlisiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.